Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar K O dört Fun'dayız. Immortal sunucusu. Arkadaşlar bugün sekize Holy ayaklık deneyeceğiz. Bir parçamız eksik var. Bakalım geçerse çok güzel şeyler olacak. Setimizi tamamlayacağız. Arkadaşlar şöyle yakmalıklardan başlayalım. Birinci yakmalığımızı atalım. Yandı. İkinci yakmalığımızı attık. Arkadaşlar şöyle üçüncü yakmalığımızı da attık. Ve geldik. Şöyle dörde şey olsun. Evet. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Holy ayaklığımızı da bastık. on numara beş yıldız oldu. Şöyle ayaklığımız hayırlı uğurlu olsun. Bu arada bir tane daha var. Ee, ayaklığı deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz şu anda. Ee, videonun arkası kesilmesin. Hemen şunun ayaklığını da basalım. Bu da geçerse çok güzel şeyler olacak. Hemen şuradan bir üç tane yakmalık alalım. on tane. üç tane yakmalık var mı? Gayet güzel. üç tane yakmalığımız da var. Gidelim anvilin başına. İkinci ayaklığı da basarsak muhteşem olur. Şöyle yapalım abi. Şu ayaklığımızı şuraya alalım. Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu ayaklığımızı da basarsak çok güzel olur. Setimizi tamamladık bu arada. Holy setimizi. Şimdi seriden şöyle şöyle basalım. Yakmalıkları atalım. dört neredeyiz? Rap kağıdını buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Bunu da basarsak çok güzel olur. Nice arkadaşlar, işte bu.